Merhabalar, eee, isim ve soy isminizi bir de bebeğinizin ismini öğrenebilir miyim?
Merhabalar, ben Hüseyin Dursun. Oğlum Kuzey Arel Dursun, S M A tip bir kas hastası.
Bağış kampanyası için valilik onaylı mı?
Ee, Kuzey Arel bir Ağustos'ta doğdu. on üç Ağustos'ta e, topuktan alınan kanla S M A tip bir kas hastası olduğunu öğrendik. Ondan sonra kampanyamız on beş Eylül'de başladı. Şu an devam etmektedir.
Tedavi için ne kadar para gerekli?
T L bazında altmış üç milyon T L gerekli, dolar bazında bir milyon sekiz yüz on dokuz bin beş yüz dolar gerekli tedavisi için.
Peki şu an bağış oranı e, yüzde kaçta?
Şu an kampanyamız yüzde kırk ikide.
S M A'lı çocuklar için neler yapılabilir?
S M A'lı çocuklar için en erken zamanda ilacı alması gerekiyor. Herkesin bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. En kısa zamanda eğer ilacını alırsa hiçbir semptom kalmadan sağlıklı bir çocuk gibi hayatını sürdürebilecek.
Kocaeli halkına neler söylemek istersiniz?
Şu an Kuzey Arel Kocaeli'de tek kaldı. Hepinizin desteklerine ihtiyacım var. Lütfen bizleri görmezden gelmeyin. Kuzey Arel'de şu an semptomlar başladı. Dilinde titreme var, kollarında güçsüzlük, ayaklarında refleks kaybı var. Sizlerin destekleriyle oğlum ilacını alabilir. Bizleri görmezden gelmeyin. Sizlerin destekleriyle başarabiliriz.
Bağış toplandığı zaman tedavi süreci nasıl olacak?
Bağış toplandıktan sonra, e, Dubai'de bir hastaneden teklif gelecek. Ondan sonra hastaneye gelen teklifle para valilik onaylı olduğu için valilik parayı oraya aktaracak. Ondan sonra tedavisi başlayacak. Yani oraya gidip tedavisini alacak.